Baba çık.
Amca aşağı, aşağıya bak, çok derin.
Vay. Baba çıkılıyor mu? Baba korkuyorum.
Gel be. Korkma gel.
Aa, oh.
Ay yukarıya bak. Aşağısı çok derin.
Aa, baba çok korkutucu. Telefon düşürürsem.
Düşürme. Ay çok korkuyorum.
Baba, baba. Annem yok.
Geç.
Baba.
Çok korkuyorum.
Gel gel bir şey olmaz.
Dur bir şey oldu. Aa, alta bak.
Bakın. Aynalara.
Aa, baba baba aa, baba baba ödüm patlıyor.
Baba.
Burada sonsuz bir geçit var.
He?
Burada sonsuz bir geçit var baksana.
Evet baksana aşağıya bakar mısın?
Alta
Hiç şey yok.
hiç sonu yok. Sonsuz geçit.
Baba çok korkuyorum.
Kaç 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 kaç. Baba ayna kırılırsa.
Ya baba, baba.
Dur.
Ben çok korkuyorum.
Gel be, niye korkuyorsun?
<laughs> Sıradaki oda.
Çok korkuyorum.
Dur baba ters oda var.
Bak bunlar böyle dön dönünce şey oluyorlar. Döndürebiliyorsun böyle.
Dönünce ne oluyor ki?
İşte böyle değişik şekiller.
Gelin.
Baba onları oradan değil böyle yeşil şeylerden döndürüyorsun.
Evet. Çek elini. Sen çek.
Orası ne oluyor ki?
Evet. Yani öyle bir bakma yeri.
Aa. Anne baba gel ters evmiş. Ters odaymış pardon ters ev diyorum.
Terse.
Ters oda. Ayna. Vay bu ne?
Aa her şey ters. Aman tanrım. Durun, durun şurada. Çekeyim sizi.
Ters.
Bakın bana. Bana bakın.
Evet bu ne? İkiz dünya. İkiz dünya.
Abi, abi gel gel.
E bu dur baba bu ışık.
Ya şöyle ayna varmış gibi gel, geç karşıya sanki.
Vay. Her şeyden iki tane var. Bundan iki tane var. Ondan iki tane var. Bu ışık yanıyor, bu ışık yanmıyor. Tek fark o. Oradan giriliyor mu? Yok, ben girmeyeceğim. Bak bu böyle ya. Hoppa. Vay bu üçgenken başka bir şeye dönüşüyor. Buradan kare, buradan üçgen. Yer çekimsiz aynaymış bu. Vay. Sırayla gidelim. Bu ne?
Karşıya bak.
Aa! Aa! Telefonu nereye tutarsam oraya gidiyor.
Tam bak, tam o buradan bakın dediğin yere bak.
Ah işte buna bakmayı çok merak ediyordum.
Bak aynanın olduğu yerden bak nasıl dönüyor. Gel şu sandalyeye otur gel.
Ne?
Koş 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 şu sandalyeye.
Hangi sandalye?
Burada ne var ki?
Onlar çıkıyor. Kendinle oynayacak.
Aa, bu vardı sonsuz masa. Buradan benden bir sürü var. Al bakalım. Bur kendinle oynuyorsun. Burada benden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş sayılmıyor bile. Al bakalım götür.
Yok. Ben oynayacağım ama.
Tamam, sen de oyna.
Anlatıyorum ya şimdi.
Şimdi kart alıyorsun. Atıyorsun, arkadaşın oluyor.
Enişte tamam ya. Allah Allah.
Bir sürü var. Baba hangi, hangisi sensin?
Kaytar.
Baba hangisi gerçek sensin?
Karıştır karıştır karıştır.
Hadi Aybars yürü.
Aa, bir tane daha varmış gibi. Bu ne?
Ben biliyorum bunu.
Oha. Oha. Gideceğim.
Yemekte kafa var.
Ha, arkadan mı geçiş var?
Hı hı, gel.
Ha tamam.
Aybars'ı bir kaldırsana kucağına azıcık.
Ama kaldıramam ki. Aybars çekil bir.
Hayır.
Bırak telefonu yere.
<laughs>
Telefonu yere bırak.
Aybars indi. Hoppala.
Telefonu çek. Tamam. Gel.
Vay. Burada bir tane basamak var. Burada başka duvarlar var. Öbür taraftan da kendini göremiyorsun.
Ya ben de ya.
Aybars gel. Aybars.